Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, çok güzel bir güneşli havadan. Merhaba. Yine olduğu gibi hayvanları gösterelim diyeyim. Plymouth'umuz. Neyse, sorumuz ötüyor. Bunlar yumurta civcisi. Güneşleniyorlar. Öyle. Çoğumuzun güzelliği ya. Gözlere falan bakın. Maşallah. Bir öterse yine göstereceğim. Hadi bakayım. Bazen çok kısa ötüyor, anlamıyorum. Bir anda kesiyor. Hadi. Ama tipi, boyu falan çok güzel. Başka zaman susma, sürekli öter öter. An çektiğimi mi anlıyor, ne yapıyor, çekiniyor mu? Ötmüyor. <laughs> Çözemedim ya. E şöyle gidelim. Burada ne var? Her taraf ağaçlar yeşeriyor. Burada ne var ya? Burada bir şey var. Ha ben ha ben de diyorum ki bunlar ne alaka? Allah'ım.
Bunlar nereye buraya koymuşlar ki? Bak şu an ilk defa görüyorum. Bunların yumurtalarını almak için mi yapmışlar bunları? Allah Allah. Bunun benimle alakası yok ya. Bunun benden, benim bile haberim yok bundan. Lan diyor. Yalnız annemle babam da geliyor bak görürsünüz. Bak, tarlaya gitmişti. Ve yeni gelişimler oldu. Ördekler çıktı, civcivler çıktı. Yeni. Ha, civcivlerim beş tane. Hatta dört tane çıkmış. Bir tanesi de bizim halol var. O vermiş. Şunda bir tane civciv çıkmış. Öyle diyeyim size. O bicikler. <clears throat> Bu burada yatıyor. Bu da bunların önüne yatıyor. <laughs> Şunlara bakın ya. Minik minik. Annem maşallah buraya aşağı daha yatırmış. Tavuk bir kenara gelmen lazım. Ben şimdi açarsam bunu, o da buraya girecek. Dur. Şu tavuklar yine kavgaya mı girdi? Ha yine kavga ediyor bunlar ya. Ya yapmayın şunu ya. Şşt. Şşt. Ya arkadaşlar görüyorsunuz ben ayırıyorum. Bunlar baba bir de peşinden koşuyor. Yine kavgaya girmiş bunlar. Aynen. Ha kafası şey. Kaç işte. Ya of. Ha deli oluyorum ya. Gel buraya. Kafasına bak ya. Anne. Ben bunu nereye koysam?
Koy gene oraya madem.
E şu, o yavru. O yavru. O yavru.
Yavruna durmaz mı ikisi?
Dalamaz. Arkadaşlar görüyorsunuz. Nelerle uğraşıyoruz. Gel. Kızım git. Of.
Salmış hiç doğru durmuyorlar. Yani arkadaşlar tavuklar çok inat. Hı, civcivleri. Yani size şöyle söyleyeyim. Civcivlerimiz bunlar. Yeni. Horozdan korkuyorum. Sırtımdan atlar diye şimdi. Biraz gitmen lazım. Şuradan çek. Evet. Buradan gözükmüyor ki. Şöyle odaklayabilirsem. <laughs> Evet. Allah'ım. Köy ya köy. Aksiyon ya sürekli. <laughs> Size daha yakından göstermek istiyorum. Civcivleri şöyle. Buyurun. Yani yirmi bir günde çıkıyor bunlar. Ne güzeller değil mi? <laughs> Size ördeklere göstereyim ben. Şöyle bir ayarlamam lazım ama. Ya ben ördeklerin şeyini sevmiyorum. Bir tek. Şu suları falan çok kötü yapıyorlar ya. Lan. Bir dakika. Arada durduruyorum, kusura bakmayın. Şu yavruyu yeni getirdim. Ben yeni getirdim nereden? Bir saat, bir buçuk saat falan oldu. Amcaoğlundan aldım. Hint. Daha kaç? Yani yılbaşında çıkmış. İnşallah çok güzel bir şey olacak. Hep böyle kapalı yerde kalmış yavru. Bak bak köpeğe bakın.
Kedi düşmanı ya. Evet, yavrumuz bu. Maşallah. Yani ben bunu bir iki gün kümeste tutacağım. Ondan sonra koy vereceğim. Hayvan güneş görünce nasıl tüylerini kabarttı. Çünkü hayvan güneşe ihtiyacı var. Her hayvanın tüylerinin gelişmesi, kemikleri filan. Bak. Bak ne güzel. Açtı. Yattı bu kadar. Ama yanaştırmaz. Yanaştırsa bir şey demez herhalde, dur. Maşallah çok güzel yavru. Bunu da gördüğünüze göre fazla her videoda olduğu gibi sıkmak istemiyorum. Bir ördeklerimizi göstereyim. Ve ördekler. <laughs> Bunlar biraz büyük. Burada var. Bir de burada var. Oldu. E tamam.
Tanesi yüz liradan. Çaparın
Evet. Hmm.
şu şeyi alıver sen de şunu.
Bir şey olmaz. Evet. Yavru ördekler. Kaç gün anne şimdi bunlar oldu?
Dün çıktılar.
Dün mü?
İki gün.
Ya ben bunların elinde su da yok. Ben teminen verdiğim. Uhu. Ama bunlar şey.
Bunları güneşe koyalım. İleride biraz da gölgede üşüyorlar.
Aynen. Hı.
Yumurtalar büyük. Ördekler tombiş oluyor.
<laughs> Evet. Görüyorsunuz çok tatlılar. Onlar kaç ne kadar oldu çıkalı?
Onları satmayız be.
Tam ne kadar oldu bunlar çıkalı?
Bunlar bir hafta.
Bir haftalık. Bunlar dün.
İki günlük.
İki günlük.
İşte bu on iki gün oluyor.
Ne oldu ne bu arada? Almay Allah mı?
Hani sen yüz lira veriyorlardı.
İşte söylemedik.
Ee,
Rukiye de değil işte bulamazlarsa çıkınca öbürkleri verir misin? Ben de verin dedi. Gayrı buldular mı ne yaptılar?
söylemedin mi?
Gayrı ben aldım mı çepacı? Çepası arayacak işte.
E sen yüz lira veriyor diyorlardı.
Ya sorduğunu
Başkası sordu da herhalde onlara.
Evet arkadaşlar.
Rukiye. Başkasına.
Şöyle videoyu kapatayım.
Eğer dedi bulamazlarsa dedi, öbürkleri verir misiniz?
Allah'a emanet olun.
Ben de veririm dedi.
Abone ve like atmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyorum.
tamam söyle çıktılar diye.
Demek ki buldular adamlar.
Görüşmek üzere.